Herkese benden çay Yakup.
Herkese Yakup'tan çay demek istedin herhalde.
Hayırdır Şükrü? Bizden habersiz altılı mı tutturdun?
Yok abi, Hatice Gönül Hanımların yanında işe girdi.
Oo, hadi bakalım iyisin. Bu durumu ıslatmalıyız Şükrü.
Islatalım abi, ıslatmak bizim işimiz.
Oh iyi vallahi. Hanımlar çalışsın, beyler yan gelip yatsın.
Adamı hasta etme Yakup. Sanki biz iş aramıyoruz.
Hüseyin abi haklı Yakup. Temizliğe bizim gidecek halimiz yok ya.
Boş ver Şükrü. Biz gidelim Hatice'nin işini ıslatalım oğlum.
Islatalım abi, ıslatmak bizim işimiz. <laughs>
Bana bak bana. Adamı hasta etme.
Evet efendim. Balkanların ve Orta Doğu'nun en güzel tavuklu pilavı geldi.
Tayyar abi bir tavuklu pilav alayım, bir de ayran.
Derhal getiriyorum efendim. Buyurunuz, buyurunuz efendim. Evet, buyurunuz pipeti de. Bilir misiniz? Bu pipeti ben buldum.
Sen mi buldun Tayyar abi?
Evet, ben buldum. Evet çocuğum. Dün gibi hatırlarım. Bir bahar günüydü böyle. Çocuklar dediler ki evdekiler, hadi dediler baba ya, bizi pikniğe götür. Peki ya dedim, hazırlanın o zaman götüreyim sizi pikniğe. Neyse efendim hazırlandık, Belgrad ormanlarına doğru gittik. Orada bir derenin kenarına. Biz göçmenler hep oraya pikniğe gittiğimiz için adı da Belgrad Ormanı kaldı. Neyse efendim oturduk dere kenarına. Çoluk çocuk. Neyse hanım çıkardı tüpü, yaktı. Ondan sonra çorbayı ısıtmaya başladı. Başladı ama kaşıkları evde unutmuş. Hayda, çocuklar ağlaylar, karınları aç. Ne yapacağız, ne yapacağız derken baktım orada bir adam sazlıklardan toplamış kamışları sepet yapar. Ver dedim şuradan 3-5 tane be. Neyse kaşık yoksa kamış var dedim. Alın dedim şu sepet kamışlarıyla için çorbanızı. Neyse efendim biz başladık sepet kamışlarıyla çorbamızı içmeye. İçiş o içiş.
Patladı gitti. Bu arada hayırlı olsun Tayyar abi, senin kız işe başlamış.
İşe mi başlamış?
Evet, Şükrü söyledi. Sevinçten herkese veresiye çay ısmarladı ama ben vermedim tabii.
Bak sen şu aylak bakkala. Ben olmaz dedim ama kızın yine kafasına girmiş. Neyse hadi bakalım. Görüşürüz sizinle. Bakalım kimin dediği olacak.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.